Baraj dizisi yeni bölümde neler olacak? Tarık ölecek mi? Bahar'ın yeni planı ne? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce dizimizi sevenler, Nehir Nazım aşkını destekleyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Nehir artık kimseye güvenemeyecek hale gelecek. Kime güvense büyük hayal kırıklığı yaşayan Nehir bir de yeni tanıştığı Alihan'ın kendisine yalanlar söylediğini öğrenecek Tarık sayesinde. Alihan'ı Nehir'in hayatına sokan kişi Bahar aslında ama bundan kimsenin haberi yok. Bahar bu durumu herkesten gizlemeye çalışacak. Alihan'dan haz etmeyen Nazım neyin peşinde olduğunu ve Nehir'den ne istediğini bulmaya çalışacak. Birbirlerine soğuk davranan ikilinin arası bu sefer de Tarık'ın Nehir'e karşı bastıramadığı duyguları yüzünden bozulacak. Nehir ise bir kez daha aldatıldığını öğrendiğinde kendini onun sevdiğini bildiği Tarık'ın kollarında bulacak. Tarık Nehir'i kazanmak istediğini söyleyecek. Zahra'nın Halit ile nişanı bozması Halit'i çileden çıkartacak. Zahra'dan ayrılmak istemeyen Halit duyduğu gerçek karşısında ne yapacağını şaşıracak. Zahra'nın başkasına aşık olduğunu söylemesi Halit'i öfkeden deliye çevirecek ve bu adamın kim olduğunu öğrenmeye çalışacak. Zahra'nın sevdiği adamın Tarık olduğunu öğrendiğinde ise hesaplaşmak için şirkete gidecek ve Halit Tarık'ı öldürmeye çalışacak. Nehir'in araya girmesiyle Halit sakinleşecek. Nehir Tarık'ı kurtarmak için aşık rolü oynayacak Halit'e karşı. Sizce Nehir ve Tarık arasında bir aşk başlar mı? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.